Araba sevdası ile karşınızdayız. Elektrikli araçları konuşacağız. Ee, birçoğunuzun otomotiv sektörüne ilgisi var, birçoğumuzun var. Ama son dönemde teknolojinin e, ciddi anlamda hayatımıza girmesiyle birlikte biraz daha otomobil sektöründe bu teknoloji ağını konuşuyoruz. Ve yine son dönemde elektrikli araçlar hayatımıza daha fazla yer edinmeye başladı. İlk beş ay elektrikli araçlar konusunda nasıl bir ilerleme kaydedildi? Gerçekten e, tercih sebebi haline geldi mi yoksa biraz mübalağa mı ediyoruz? Değerlendireceğiz. Bizlere Tunçmatik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Özer eşlik edecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Abartı mı söz konusu yoksa gerçekten elektrikli araçlara ilgi giderek artıyor mu?
E, giderek artıyor. Yani şu anda e, dünyada da, globalde de baktığımız zaman, Avrupa'da da baktığımız zaman, Amerikan pazarında da ve Türkiye pazarında da çok ciddi yükseliş görüyoruz.
Bunu neye bağlıyorsunuz peki? Teknolojiyle doğru orantıda mı değerlendirmek gerekir?
Yani ben bunu şöyle tanımlıyorum. Aslında otomotiv sektörü kendi içinde bir değişim, dönüşüm değil, bir devrim yaşıyor. Yani devrim dememin sebebi e, teknolojik olarak hani bizim neredeyse yüz yıldır kullandığımız e, birçok kavram e, çöpe dönüşüyor ve yepyeni bir kavrama geçiyoruz. Hani bazen elektrikli arabaları dört tekerlekli iPad diye de tanımlayan e, insanlar var. Yani arabalar artık elektrikli, daha akıllı ama eskiden hayatımızda olan işte karbüratör, enjeksiyon, şanzıman, e, bir radyatör, egzoz sistemi, marş motoru, şarj dinamosu, motor bloğu, kayış, yağ, filtre, bu kavramlar tamamen hayatımızdan çıkıyor.
Bu kadar şeyi bilmemize de gerek yok o zaman. Ciddi anlamda bir kolaylık haline mi geliyor?
Kesinlikle. Yani aslında elektrikli arabaların üretilmesi e, geleneksel arabalara, içten yanmalı motorlara göre çok daha basit. Hatta içten yanmalı motorlu bir araçta ortalama otuz bin parçadan oluşurken elektrikli arabalar altı bin parçaya kadar inebiliyor. Yani ana bileşenlere baktığımız zaman elektrikli bir araçta bir şase, dört tekerlek, akü grubu, elektrik motoru ve yazılım. Yani aslına bakınca sistem çok basitleşiyor. Basitleşmenin getirdiği tabii bir e, bakım kolaylığı da var. Yani elektrikli arabalarda yağ değişmiyor, filtre değişmiyor, kayış değişmiyor. Yani bakım maliyetleri inanılmaz şekilde düşecek araçların.
Şununla alakalı, bu değindiğiniz noktayla alakalı farklı görüşler de var.
Ee, normal bir araç kullansaydın işte Ahmet Usta'ya götürürdün, onunla sohbet ederdin, sık sık gittiğin için daha uygun e, bir vaziyette işlemini hallederdin. Ama şimdi elektrikli araç e, daha az servis imkanı söz konusu olduğundan ötürü sana parça değişiminde ya da bir problemi e, çözdüklerinde daha yüksek ücretlere bunu hallederler diye e, bir anlayış da var. O zaman bu anlayış tamamen yanlış mıdır?
Bence yanlış. Yani çünkü elektrikli arabaların servislerinin daha pahalı değil, bilakis çok daha ucuzluyor. Çünkü birincisi aşınan parçalar çok daha az.
Hmm.
Yani e, değişen, tabii mesela normal bir arabada e, fren balataları yaklaşık kullanıma göre elli altmış bin kilometrede değişir.
Daha kullanışlı o zaman.
Elektrikli bir arabada bu yaklaşık iki yüz bin kilometre. Hmm. Sebebi de elektrikli arabalar frene bastığınız anda balataları kullanmak yerine motoru kullanarak rejeneratif fren yapar. Eğer acil bir durum varsa balataları kullanır. Yani dolayısıyla balatalar çok daha az kullanıldığı için normal bir arabaya göre çok daha uzun kilometreler aynı balatayı kullanabiliyoruz örnek olarak.
Şimdi otomobil satışlarını gördük önceki gün. Ee, Nisan ve Mayıs ayında yüz bin rakamları aştığını takip ettik. İlk beş ay elektrikli satışlar anlamında nasıl geçti peki?
İlk beş ay oldukça başarılı geçti. Size şöyle bir kıssas vereyim. iki bin yirmi dördün ilk beş ayına göre bu seneki ilk beş ay pazar payı olarak yüzde yüz arttı otomobilli araç, elektrikli arabalar.
İnanılmaz bir rakam.
yüzde yüz artış inanılmaz. Başka hiçbir kategoride yok. Özellikle Mayıs ayına baktığımız zaman da Mayıs ayında her satılan beş arabadan bir tanesi elektrikli oldu. Yani pazar payı yüzde yirmiye çıktı yeni araç satışlarında ki biz bunun yıl içinde daha da yükselerek gitmesini bekliyoruz.
Fiyat olarak peki e, biraz daha uygun şartlar mı sağlıyor?
E, Fiyat olarak evet, yani gitgide daha ekonomik elektrikli araçlar pazara çıkıyor. Yani bu geçtiğimiz Mayıs ayı içinde Ford ve Citroen markası yani yaklaşık altı yedi tane yeni elektrikli modelini pazara sundu. Bunların dışında başka markalar da ürünler sürekli sunuyor. Hatta billboardlara, reklamlara baktığınız zaman artık sadece elektrikli arabaların reklamlarını görüyorsunuz. Yani her marka, her firma elektrikli araçlarını ön plana çıkartıyor. Şu anda benim bildiğim en ucuz elektrikli araç bir milyon doksan dokuz bin lira Türkiye'de.
Evet. Şarj istasyonlarına ilişkin endişeler de vardı. İşte köyüme gideceğim, yolda, otobanda şarj istasyonu bulamam ya da işte on saatlik, on beş saatlik bir yolculuğa belki de çıkamam. Ee, o zaman Şimdi bu teknolojinin artması, bu kadar ilginin olması, şarj istasyonları kanadına baktığımızda her ilimizde mesela şarj istasyonu var mı?
Var, var. Şu anda Türkiye'nin seksen bir ilinde de şarj istasyonu var. Hatta Sanayi Bakanlığımız bu konuda güzel çalışmalar yapıyor. Her ilçede olması konusunda da Sanayi Bakanlığı belli e, teşvik programları yürütüyor, e, yatırımcıları teşvik ediyor. Şarj tabii elektrikli araç için çok önemli. Hani ayrılmaz bir parçası aracın. E, şarj konusunda da e, Türkiye'de gerçekten Avrupa'ya göre baktığımız zaman oldukça iyi bir şarj altyapısı kuruldu ve e, hızlı da gidiyoruz. Yani e, yatırımlar devam ediyor. Yani Tunçmatik olarak bizler de e, Türkiye'de E P D K tarafından lisans almış, Türkiye genelinde şarj istasyonları kuran halka açık bir şirketiz. E, ve burada yani e, hem bizim özelimizde hem e, diğer piyasa oyuncularında e, ciddi yatırımlar var. Yani gitgide şarj altyapısı genişliyor, kapasiteler artıyor, hız artıyor. Yani burada güzel olan şey şu, eskiden e, akaryakıtı sadece biz bir akaryakıt istasyonundan alabiliyorduk. Ama artık elektrik şarjını gitmiş olduğunuz bir restoranın otoparkında, gittiğiniz bir kapalı otoparkta, bir hastanenin otoparkında, bir A V M'de, yani aslında elektrik kablosunun gittiği her yer bir şarj istasyonu olabilme potansiyeline sahip. Yani bu da e, hayatın içine şarjın çok daha kolay entegre olabilmesini sağlıyor.
Siz elektrikli araç sektörünü bir devrim olarak nitelendirdiniz. Türkiye'de bazı hususlarda devrim niteliğinde adımlar atıyor. Biraz önce tarım sektörünü konuşurken e, MÜSİAD Gıdadan sorumlu başkan e, enerji arama çalışmalarıyla ilintili olarak e, bir değerlendirmede bulundu. Aslında tüm sektörler birbiriyle ilintili. Şimdi önümüzdeki süreçte elektrikli araçlara teveccühün daha artacağını düşünecek olursak ve bir yandan da Türkiye'nin enerji bağımsızlığı hususunda attığı adımları düşünecek olursak burada o zaman e, ilintili olarak daha makul seviyelere e, ulaşacak buradaki e, şarjlama durumu. Yani enerji bu cepheye de hizmet edecek.
Kesinlikle. Aslında benim diğer bir şapkam, ben aslında enerji sektöründe de bulunuyorum. Enerji sektöründe Güneşler Derneği'nin başkanlığını yapıyorum. Güneş enerjisiyle ilgili Güneş Enerjisi Yatırımları Derneği'nin. Şimdi elektrikli araçların tabii şöyle Türkiye için bir avantajı var. Dışa bağımlılığı azaltıyor. Çünkü biz neticede petrol üreten bir ülke değiliz. Hani biz diğer yakıtlarımızı bir şekilde ithal etmek zorundayız. Ama Türkiye enerji konusunda rüzgarıyla, güneşiyle, hidroelektrik santralleriyle kendi elektriğini üretebiliyor. Dolayısıyla elektrikli arabaların yaygınlaşması Türkiye'nin dışa bağımlılığını, petrol bağımlılığını günden güne azaltacak. Bu da yani milli ekonomimiz için büyük bir katkı. Tabii bu arada şunu da söylemek lazım. Yani bizim Milli aracımız TOGG, yani onun elektrikli bir araba seçilmiş olması çok büyük bir vizyon örneği. Yani bunun e, Türkiye'nin hani bugün elektrikli araçlarda bu kadar başarılı olması, şarj altyapısının Avrupa'ya göre daha ileride olması, yani TOGG'un e, açtığı yolun sayesinde oldu. Yani burada e, konsept olarak TOGG'un elektrikle direkt başlaması e, Türkiye açısından çok güzel büyük bir adım oldu.
Yatırımlar da almaya başladık. Yani doğrudan yatırımlar, Çinli şirketler de gelip Manisa'da, Samsun'da fabrikalar kuruyorlar.
Tabii ki.
Burada çeşitliliği sağlıyor değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle, yani bugün bahsettiğiniz gibi Çinliler aslında Türkiye'yi bir üretim üssü olarak kullanıp Türkiye üzerinden gerek Türkiye pazarına gerekse Avrupa pazarına ürettikleri araçları sunacaklar. Bu ülkemiz için yani çok büyük bir avantaj. Tabii yani bir teknolojinin ülkeye gelmesi onun yan sanayilerini de geliştiriyor. Yani o fabrikalarda Çinlilerin yanında çalışan ekipler bakıyorsunuz beş yıl sonra ayrılıyor, yeni bir firma kuruyor. Onlar yerli olarak benzeri ürünleri yapmaya başlıyor. Yani bir yerde e, teknoloji transferi de e, başarılıyor. Yani elektrikli araçlar Türkiye için gerçekten aslında e, çok önemli stratejik bir hamle.
beş yıl önce bugünü tahayyül ettiğimizde e, herhalde bu kadar hızlı gelişeceğini düşünmezdik. Ben size beş sene sonrası adına öngörünüzü e, sormak isterim. Yani beş yıl sonra elektrikli araçlarda Türkiye nerede olur?
Yani size şöyle bir örnek vereyim. beş yıl sonra bir Türk tüketicisi herhangi bir markanın showroom'una gittiği zaman orada on ayrı model varsa dokuz tanesi elektrikli olacak.
Pazara tamamen hakim olacak o zaman.
Tabii dokuz tanesi elektrikli olacak. Dizel araba muhtemelen hiç görmeyeceğiz. Çevre endişelerinden dolayı dizel bırakılmış olacak. Bir tane de benzinli araç olacak. Onu da diyecekler ki biz bunu sadece nostaljik, meraklısına satıyoruz. Muhtemelen benzinli aracın maliyeti de elektrikli aracın üç katı olacak.
Şimdi bile bazı alışveriş merkezleri benzinli araçları otoparklarına almıyor. O zaman e, dizel araçlar, benzinli araçlar bir yerden sonra dezavantajlı konuma geçecek.
E, kesinlikle Avrupa'da bu başladı. E, Londra'da, Paris'te, belli Avrupa şehirlerinde şehrin merkezine içten yanmalı motorlu araçları sokmuyorlar, izin vermiyorlar şehrin göbeğine ulaşmasına, ama elektrikli aracı olanlar girebiliyor. Çünkü elektrikli araçlar malum çevre dostu.
Global ölçeğe temas ettiniz. Küresel kanattaki pazar payını nasıl görüyorsunuz? Türkiye'nin gelişimini e, karşılaştırarak değerlendirecek olursak daha gidecek çok yolumuz var mı?
Ee, gidecek çok yol var. Global ölçekte de yani bugün baktığımız zaman e, Kuzey Amerika'da, Avrupa'da elektrikli araçlar her geçen gün artıyor. Ama Türkiye'deki artış şu anda Avrupa ölçeğine baktığımız zaman e, Avrupa'nın e, muhtemelen en hızlı büyüyen pazarıyız.
Evet. Son olarak bir dakikam kaldı. Malum iki gün sonra Kurban Bayramı'nı yaşayacağız. Ee, bayram gibi telaşlarımızın olduğu dönemlerde yoğunluk da yollarda artıyor. Ee, bu yoğunluğun üstesinden gelecek altyapıya sahip miyiz elektrikli araçlar hususunda? Yani tabii ki şarj istasyonlarını kastediyorum.
Yani kötü bir noktada değiliz ama elektrikli araç kullanıcısı, yani bu ayrı bir e, kültür. Yani bu kültürün içinde de şu var, planlama var. Hı. Yani eğer siz bayramda Antalya'ya gidecekseniz, e, İstanbul'dan çıkıyorsanız öğle yemeğinizi işte Manisa'da mı yiyeceksiniz, Denizli'de mi, bunu planlayacaksınız ve öğle yemeğinizi e, elektrik şarj olan, hızlı şarj olan bir restoranda yiyeceksiniz.
Programlı olacaklar.
Hatta oradaki cihazı da önceden rezerve edeceksiniz ki siz gittiğiniz zaman o cihaz hazır olsun. Eğer bu planlamayı yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız.
Sayın Özer, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok memnun oldum.
Sağ olunuz. Mehmet Özer bizlerle birlikte oldu. Tunçmatik Yönetim Kurulu Başkanı. Elektrikli araçları konuştuk. Böylece süremizin sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşça kalın.